Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımızın 1-15 Eylül arasında aile ilişkileriyle alakalı yorum yapabilmek niyetiyle kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda sevgili koçlar. Ayrıca hemen elime çok değer verdiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı aldım. Sizlere rehberlik etmesini dileyerek şöyle siz sevgili koçlar için bir tane kart çektim. Fal yorumumdan sonra gelen mesajı da meleklerin size olan mesajını da okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincan odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında yazıyor olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için bilgi alabilirsiniz. <clears throat> Evet. Herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle başlamak istiyorum. Sevgili Koç burçları. Şimdi böyle var olan ufak bir problem var gibi aile içinde. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz bu açılımı. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz. Var olan sizi böyle yakın geçmişte oldukça hatta sıkıntıya sokmuş olan bir sıkıntı var ama inşallah bu sıkıntıya bu süreçte yani 1-15 Eylül arasında hani deriz ya biz bir ay doğuyor, sıkıntının ay doğuyor diye böyle bir durumda yaşanacak gibi. Şimdi neyin problemi ise bu, neyin sıkıntısıysa, yani bir kişiyle alakalı mı, genel bir aile problemi mi, genel bir açılım olduğu için ben çok ince ayrıntıya girmiyorum. <clears throat> Kendimce örneklendiriyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu problemle alakalı bir rahatlamanız, bir ferahlamanız kesinlikle olacak. Tabii inşallah diyelim Allah'ın izniyle. Bir nefes aldıracak size bu problem. Bunun yanı sıra bakın biri var ki çok gönülden, çok içten bir şekilde sizin için dua ediyor sevgili koçlar. Artık anne olur, baba olur, kadın ya da erkek diye burada ayırt edemiyorum. Ama elbette ki aileden biri olduğu çok net. Evlat olur, eş olur. Çok böyle maneviyatı da yüksek olan birinden bahsediyorum ve sizin için gerçekten her anlamdaki huzurunuz için, maddi manevi huzurunuz için oldukça dua eden birinden bahsediyorum ve duaları da makbul olan birinden bahsediyorum. Bakın bu kimse hayatınızda bu kişinin mutlaka değerini bilmeniz gerekiyor. Çünkü çok içten, çok yürekten dua ediyor sizler için sevgili koçlar. Bunun yanı sıra bakın bir yenilik var hayatınızda. Bu çok önemli, çok güzel bir yerde çıkmış. Yani yeni bir adım olabilir. Örneğin bekarsanız yeni bir evlilik kararı verebilirsiniz ya da siz ya da ailenizden birisi bir bebek kararı verebilir siz ya da ailenizden birisi. Böyle bir yenilik, yeni bir hayat, yeni bir düzen ya da evini değiştirmek ya da işini değiştirmek ama böyle iyi yönde, pozitif yönde olacak bir yenilik var ki size de ailenize de çok iyi gelecek gibi. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Çok laflar, sözler var bu arada. Yani dedikodular, aile için konuşulan konular, hatta böyle hani ileri boyuta doğru taşınan <laughs> konuşmalar, hani dedikodudan çıkıp artık böyle yalana doğru ilerleyen konuşmalar, birçoğunun zaten farkındasınız. Birçoğunun belki de söylediği sözler kulağınıza geliyor ama çok umursamaz bir haldesiniz. İyi de yapıyorsunuz zaten bence. Çok hani bu konuyla, böyle konularla, böyle boş konularla kafanızı yormak istemiyorsunuz. Ve dediğim gibi iyi de yapıyorsunuz önünüze bakarak, önünüzde ilerleyerek. Parasal anlamda da bakın, ailede işsiz birileri varsa bu süreçte iş bulabilir. Yeni bir işe girişmek isteyenler varsa bu konuda şanslı görünüyorlar ki zaten bir yenilik var dedik. Yani parasal anlamda da bir şans sizden yana olacak gibi görünüyor bu süreçte sevgili koçlar. Bu anlam belki hobileri mesleğe çevirmek, belki böyle nafaka, tazminat, miras işleri gibi bir beklentiniz varsa, böyle davalarınız varsa bunlarla alakalı güzel sonuçlar. Yani parasal konuları, maddi konuları ilgilendiren durumlarla alakalı da güzel gelişmeler olacak gibi duruyor hayatınızda. Hem sizi hem aileyi ilgilendiren güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Birinden haber bekliyorsunuz ayrıca. Kimden ne haberi bekliyorsanız bakın o haber size inşallah bu süreçte gelecek ve o haberden sonra bir şeyler yine pozitif anlamda, olumlu anlamda hayatınızda değişecek gibi görünüyor. Bu haber beklediğiniz kişi hatta yani çok uzamaz. Belki de Eylül'ün ilk haftasında bu haberi size ulaştıracak gibi görünüyor arkadaşlar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum efendim. Şimdi tabak akarken tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatalım. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapmaya çalışıyorum ki kimsenin vaktini çalmayayım. Ama artık gördüğünüz gibi tabak iyice aktı, şekiller meydana çıktı. Hatta şöyle yaklaştırayım ki anlayın arkadaşlar, yine bir fikir sahibi olsunlar ve ben hemen kendi gördüklerimle devam edeyim.
Şimdi bakın sevgili koçlar, <clears throat> çok net çıktığı için direkt oradan başlayacağım ki hane dışında olan birisi var ki hani böyle burnunu sürekli sizin işlerinize sokuyor gibi. Yani bu evli abla olur, abi olur, işte kaynana olur, kayınpeder olur. Artık siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. Evet, bir aile bağı olan ama sizinle aynı evde yaşamayan, lakin o evde yaşıyormuşçasına o eve müdahale edebileceğini zanneden birinden bahsediyorum. Şimdi bu kişi yine bu süreçte bir atak yapabilir. Yani bir konuyla alakalı bir canınızı sıkabilir, bir fikrini söyleyip bir konuda bir yorum yapıp sizi böyle alaşağı edebilir sinirsel anlamda. Uymamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok dengesiz bir karakter olarak çıktı bakın burada. Hani bir kafasında hunisi eksik diyebilirim. Yanlış anlamayın. Ama hani psikolojik olarak hani deli gibi bir şey bu kişi kimse ve hakikaten hiç uymamanızı tavsiye ediyorum. Onu böyle kendi haline bırakmanızı, bırakın konuşsun, kendince fikrini söylesin, siz yine bildiğinizi yapın. Ama ona kesinlikle uymayın derim. Çünkü dediğim gibi yani akli dengesi bile bir yerinde değil gibi bu kişinin. Evet, bazı zararlar hane içine veriyor mu? Veriyor, huzursuzluk anlamında, tatsızlık anlamında, keyfinizi kaçırmak anlamında. Ama ciddiye almazsanız da kesinlikle ve kesinlikle hiçbir sorun kalmaz. O böyle konuşsun dursun diyelim. Şimdi güzel haber var. Şöyle ki ailede hasta olan, rahatsız olan, işte ciddi ya da daha az ciddi bir durumdan dolayı bazı sağlık problemleri yaşayan birisi varsa, sizi üzen bu durumla alakalı, sağlık problemleriyle alakalı, onunla alakalı güzel gelişmeler, güzel haberler, sağlığında iyi yönde ilerlemeler, pozitif gelişmeler de olacak gibi görünüyor bu süreçte sevgili koçlar. Son olarak bu koca koca gözlere değinmek istiyorum. Bakın ailenin, hanenin üzerinde ciddi manada nazar var. Yani bu hemen hemen herkesin falında bu tür şeyler çıkıyor. Çünkü hep söylüyoruz herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var diye. Ama sizinkilerin böyle gözü hakikaten göz değil. Negatif enerji saçıyorlar adeta. O yüzden bu süreçte evinizi bol bol sirkeli suyla temizleyin. Adaçayı tütsüleyin. İmkanı olanlar mutlaka kurşun döktürsünler derim ben. Çünkü bu kişilerin, yani bu bir kişi değil zaten, birkaç kişi bunlar. Bunların gözü göz değil, bilginiz olsun sevgili koçlar diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalansın. Daha fazla insana bir faydamız olabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çekmiştik. Ben bu kartların enerjisine güvendiğimi her zaman söylüyorum. O yüzden gelen bu mesajı da açıkçası ben de merak ediyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için, bu tükenen nefesim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü böyle videoların devamı için, aramızdaki alma verme dengesini kurabilmek için bu beğeniler, yorumlar çok çok önemli sevgili koçlar. Şimdi kartınızı da açtım. Meditasyon yap diyor size melekler. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak diyor. Yani aradığınız o gücün, bütün o güzel enerjinin aslında sizin içinizde olduğunu, bu süreçte biraz daha kendinizi beslemeniz gerektiğini ve kendinizden beslenmeniz gerektiğini söylüyor size melekler. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, affola diyerek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.